Ay bu çocuk çok tatlı. Ay bu çocuk canım bu. Ay çok tatlı bu çocuk. Neredesin? Nereye gittin? Kıskanç Tospik gel buraya. Merhaba de. Videoyu aç. Konuş. Konuş. Evet. Hepiniz YouTube kanalıma ve evime hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte birazcık süsleneceğiz aslında. Şimdi giyinme odama çıkacağız. Orada makyaj masamda güzel bir dalga yapacağız saçlarımıza. Hem evde kendimiz pratik yapabileceğimiz bir şey olsun istedim. Hem de herkesin yapabileceği bir şey olsun istedim. Bakalım neler yapacağız. Hadi gelin. Hadi gel bakalım. Evet, bugün saçımı nasıl şekillendirdiğime bir bakacağız birlikte. Daha öncesinde Dyson Airwrap'le saçı hafif böyle düzleştirme, ucunu böyle hafif kur, e, kıvırma gibi bir şeyler yapmıştık. Bugün ilk Supersonic'le saçımı kurutacağım. Bunun en sevdiğim yanlarından bir tanesi bunun farklı başlıklarının olması. Hem çıkararak hem de bunu takarak öyle bir güçlü geliyor ki sanki kendiliğinden fön çekiyormuş gücü var. Şöyle başlayayım, ben o sırada konuşmayayım. Burada da bu arada en sevdiğim özelliklerinden bir tanesi, bunu mutlaka göstermem lazım. Hem şiddetini hem de sıcaklığını buradaki e, düğmelerden ayarlayabiliyorsunuz. Kendi saçınıza ve atıyorum çok ıslaksa, çok güçlü ihtiyacınız varsa güçlüyü açıyorsunuz. Hafif bir kurutma istiyorsanız ona göre ayarlayabilirsiniz. Ben şimdi biraz ılıklaştıracağım. Hafif de kısayım şöyle. Önce saçlarımı kurutarak başlıyorum. Biraz gücünü arttıralım. Başlığını şöyle oynatarak aşağıya doğru sanki fön çekiyormuş gibi. Tamam. Saçımın hepsini yapmaya gerek yok. Göstermek istediğim şey çok fazla çünkü. Şimdi Dyson Airwrap'le hafif düzleştirmek istiyorum. Eğer normal bir saça sahipseniz, yani boyasız bir saça eğer sahipseniz okey, direkt bence e, Airwrap'ten yararlanabilirsiniz. Özellikle saç şekillendiriciyi kullanacağız bugün. Bunu nasıl yapacağınızı öğreteceğim aynı zamanda. E, bunun en güzel özelliği, aslında benim en sevdiğim özelliği, hep saçlarımızı işte bir şekilde fön çekerken yüz elli derecenin ısı, üstünde ısı kullanıldığı zaman farkında olmadan maalesef saçlarımız yanıyor. Benim böyle bir hikayem var. Bu hikayeyi size anlatmak istiyorum. Bir çekimdeyiz bir gün. Ondan sonra işte saçıma maşa yapılıyor. Ee, ben de hep sürekli kontrol ederim, işte yüz altmış olsun, yüz yirmi olsun, yüz işte yetmiş çok fazla falan diye hep böyle yüz yirmi yüz otuz derecelerde tutmaya çalışırım. O gün bir şey mi vardı önümde, kitap mı vardı, ne vardı? Böyle bir hafif koku geldi. Dedim ki kuaföre, ve bu hiç saçımı yaptırmadığım bir kuafördü, bir dergi çekimi için. Dedim ki bir, bir koku geliyor, yanıyor olabilirim dedim.
<laughs> Tabii ki de saçmalama falan yaptı bana böyle. Aa, tabii ki de yani herhalde diyorum, koskoca bilmem kim diyorum, saçımı yakacak hali yok falan diyorum. O gün bir şey anlamadım. Saçımı sonra bir gün, ertesi gün bir yıkadım. Resmen saçımın önü şuraya çıkmıştı. Yanmış. Maşayla yakmış. İşte ısı çok çok önemli. Dolayısıyla Airwrap'te kullansanız, hangi başlığı kullanırsanız kullanın, otomatik olarak zaten ısıyı kendisi ayarlıyor ve yüz elli derecenin üstüne isteseniz de çıkmıyor. Dolayısıyla bu ısı boyunca da saçınızın yanması, saçınızın zarar görmesi imkansız. Özellikle boyalı saçların çok çok dikkat etmesi gerekiyor ısıya karşı. Bu anlamda en büyük yardımcım ve kurtarıcım gerçekten Airwrap oldu. Şimdi hafif fön çeker gibi bununla düzleştirmeler yapacağım. Aynı şekilde bunun da derecesi var. Bunun da derecesini birazcık çoğaltıyorum. Az önce Az önce söylediğim gibi yine aynı şekilde akıllı ısı kontrolü olduğu için çok rahatlıkla istediğim kadar saçımla oynayabiliyorum. Devam edeyim. Böyle bir üstün körü yapıyorum yani. Çok çok böyle bir uğraşmama gerek yok. Hafif düzleştiriyorum ki daha da kaymak gibi olsun saç. Çok güzel. Şimdi başlığımı değiştiriyorum. Ee, bir sürü başlığı var. Şöyle göstereyim önce. İnce başlıklarım var. Bunların üzerinde okları var. Gideceği yönü, yani size döndüreceği yönü gösteren oklar var. O yüzden mesela saçımı içe almak istiyorsam içe döneni seçiyorum. Bu tarafa döndüğüm zaman değiştirmem lazım. Bu tarafa içe döneni seçiyorum. Bana bu birazcık ince mi geldi acaba diye düşünürseniz, daha uzun saçlarınız varsa daha böyle kalın şekillendirme yapabileceğiniz yine başlıklarımız bu şekilde var. Ben bugün şimdi ince olanı tercih edeceğim kendim için ve saçımı soluna yapacağım için dalgasını, ok şeklini ona göre ayarlayacağım. Yine aynı şekilde öncelikle ilk olarak açacağım. Isımı istediğime göre ayarlayacağım. En yüksek veya ortalarda ayarlayacağım. Sonrasında burada cold shot var. Yani bu demek oluyor ki önce bir dokuz on saniye saçımı ısıtacağım. Sonra yukarıya doğru tuşa iyice yukarıya iterek saçımı iyice o ısısından soğutacak. Hani kuaförler böyle yaptıktan sonra diye üfleyip bazen böyle sıkıp bırakırlar ya. İşte o işlemi tek başına yapıyor. Yani saç dalgalıyken orada donup kalıyor gibi düşünün. İstediğiniz dalga boyutunda yani. Çok lüle istersen işte ne bileyim daha fazla tutabilirsin. Az dalga istiyorsan daha az tutabilirsin ama aşağı yukarı sekiz on saniye sıcak. Sonrasında da bir beş altı saniyede cold shot'tan faydalanacağım. Yapmam gereken çok basit. Saçımdan bir tutam alacağım. Benim yapacağım aslında hiçbir şey yok. Bu yüzden gerçekten hiç ben yapamıyorum, saçımı şekillendiremiyorum diyenler için gerçekten müthiş bir kolaylık. Saçımı şöyle on santim falan ucunda bırakacağım.
Ve onun sarmasına izin vereceğim. Hepsini sardı. Burada biraz bekleteceğim. Şimdi cool shot'ı açıyorum ve soğutmaya başladım. Ve işlem tamam. Buradan sonra artık bırakabilirim. Ve dalgam oluştu. Yani tam olarak şunu göstereyim size. Tam olarak bir S dalgası gibi düşünün. Şimdi ben birkaç tane daha yapacağım. Tekrar göstereceğim. Sardım, saramadım, ettim, eyledim derdi hiçbir şekilde olmayan bir şey. Tekrar açıyorum. Kendisi sarıyor ve bekliyorum. Isım da güzel. Şimdi cool shot'ı açacağım, soğutacağım. Ve bırakabilirim işte. Yani böyle de bırakabilirim ama ben tabii birazcık daha açık sevdiğim için şunun yanına karıştırabilirim. Ne güzel oldu ya lülesi. Bayağı güzel oldu. Devam edelim. Uh! Anında sardı. Sadece ucunda da bırakabilirsiniz dalgasını. İsterseniz dipten yukarıya kadar da çıkabilirsiniz. Siz ne kadar müsaade ederseniz o kadar sarıyor gibi düşünün. Cool shot'ı açtım, soğutuyorum. Ve bırakıyorum. Evet. Yine bir dalga daha geldi. Dalga yapması aslında gerçekten çok basit. Özellikle iri olan da ben birazcık daha dalgaları görün diye küçüğü seçtim. Tam o beach wave dalgasını alabiliyoruz. Şunu onlar gibi yapalım. Evet. Bu şekilde dalgalarımı tamamlıyorum. Açıyorum. Dik tutuyorum ve açıyorum. Ve sarmasına izin veriyorum. Şimdi cool shot'ı açacağım, soğutacağım. Yani saçınızın oradaki gücüne bağlı. Bazı yerler daha ince, bazı yerler daha çabuk şekil alabiliyor. Bazı yerler daha inatçı olabiliyor. Boyalı saçlarda farklı mesela. Benim gerçekten çok inatçı bir saçım var ama e, onunla bile baş edebiliyoruz.
Nereye gidiyorsun mesela bu kıyafetle?
<sighs> Nereye gidiyorum? Hiçbir yere gitmiyorum. Evde kal Türkiye. Tabii ki çekime hazırlanıyorum. Evde kendim. Çünkü mümkün olduğu kadar e, kuaförlere de az gitmeye çalışıyorum. O yüzden de zaten kendim yani evde saçını yapmasını seven bir insanım. Ve o konuda da yıllar yılı biraz da olsa kendimi e, geliştirdim.
Ee, ama tabii teknoloji de geliştiriyor.
Teknoloji de gelişti.
Bu arada eskiden saçı yakma riskimiz vardı. Parmağımızı, kulağımızı yaktığımız günler oldu, olmadı değil. Dolayısıyla şimdi artık hem saçımız yanmıyor hem de kulağımız size kaldı. Evet, neredeyse bitti diyebiliriz. Şöyle bir bakalım. Evet. Böyle mükemmel değil de hafif aralarda bozukluklar da var. Yani son derece doğal dalgalar yaratabiliyorsunuz. Birazcık daha şöyle coşturayım. Hafif de böyle bazen toz falan da döküyorum ben, o da güzel oluyor aralara. O da bunlar da birazcık böyle saçınız eğer, e, çok cılızsa, bunu gerçi daha önce göstermiştim size. Şu hareketlerle içine yaydırıp mesela çok daha dolgun bir saç elde edebiliyoruz. Evet. Ben böyle yaptım. Peki ya siz? Dermiş. <laughs> Bence herkes denemeli çünkü e, hiç yapamıyorum diyen bile çok rahatlıkla yapabilecek diye düşünüyorum. Kullanırsanız eğer, denerseniz hem de saçımla ilgili tabii ki yorumlarınızı bekliyorum. Videomuzun sonuna geldik. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.